2 tatlı kaşığı kadar aloe vera jelimden kabıma alıyorum. 3 damla kadar zeytinyağımdan ekliyorum. 3 damla kadar limon yağımdan ekliyorum. 3 damla kadar üzüm çekirdeği yağımdan ekliyorum. 3 damla kadar kayısı yağımdan ekliyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Hızlı hızlı karıştırın. İyice şöyle bir krem kıvamına gelsin. Ben birkaç dakika kadar hızlı hızlı karıştırdım. Kremi nasıl kullanıyorsunuz? Gece ellerinizi yıkayıp uyumaya hazırlandığınız zaman şöyle parmaklarınızın etrafına, tırnaklarınıza da sürebilirsiniz. Şöyle masaj yaparak iyice sürün. Günde 2 kere sabah akşam düzenli bir şekilde sürdüğünüz zaman birkaç gün içinde tırnaklarınızın etrafındaki kalkmış derilerin iyileştiğini görebilirsiniz. Ellerinize de kullanabilirsiniz. Bu şekilde iyice yedirin ve üzerinde kalsın. Kesinlikle yıkamayın.